Selamünaleyküm arkadaşlar. Horozlarımızın son işinden sonra ispirtolarını çektik. Kurumalarını bekliyoruz. iki dokuz geliyor bu yavrumuz. Bu yavrumuz da iki sekiz gelmekte. Şimdi güneşlendiriyoruz. Kurumalarını bekliyoruz. Kuruduktan sonra yerlerine kapayacağız. Yüzleri iyi pişti. <clears throat> Artık bizde hiçbir hakkı kalmadı arkadaşlar. Allah nasip ederse on beş gün sonra, on altı on yedi gün sonra güzellik yarışmasında ikisi de yarışacak. İşte emek. Yumurtadan çıkıyor, civciv oluyor. Civciv büyüyor, horoz oluyor. Ondan sonra ele alınıyor, işleniyor yavaş yavaş. Bir sene emek arkadaşlar. Allah hiç kimsenin emeğini yemesin. <clears throat> Yani dışarıdan görünen herkese kolay geliyor ama bu iş kolay bir iş değil. E zaten bu işi yapacak arkadaşların da içinde bu işe karşı sevgi olmadığı sürece bu işi yapmasınlar. Yeni doğmuş bebek gibi ilgi, şefkat ister bu hayvanlar arkadaşlar. <clears throat> Ee, sizlerin de şansını istiyorum arkadaşlar. İnşallah iki horozumuz da galip gelir. Bizi utandırmaz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.